Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinatör oynuyoruz. Şimdi Akinatör oynuyoruz. Bana meydan okuyor. Şimdi neyi soralım? Neyi soralım arkadaşlar ilk önce? Söylüyorum. Kimi soralım? Kimi tutayım? Kimi tutayım? Tamam. Tamam. Şimdi karakterin yabancı mı? Hayır. Bakalım. İnterneti çok çekmiyor ya. Hı, karakterin erkek mi? Evet. YouTube'dan mı? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Hayır. Futbolcu mu? Evet. Fenerbahçe'de oynadım. Evet. 20 yaşından büyük mü? Hayır. Hiç boşandım? Hayır. 20 yıl? Hayır. Annesi hayatta mı? Evet. Bildi arkadaşlar. Arda Güler. Evet. Yeni bir tane futbolcu tutacağız şimdi. Reklam geldi. Neyse. Şimdi neyi tutalım? Düşünelim. Arkadaşlar kendimi tutacağım. YouTube'dan. Karakteri Türk mü? Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Roblox ile ilgili yok. Minecraft videoları çeker mi? Çekerim. Çekeceğim. Karakterin gözlüklü mü? Hayır, ben gözlük kullanmıyorum. Çocuğum yok. Brawl Stars'la bir ilgim yok. Video çekerken yüzünü gösteriyorum. Evet. Çok küfür ederim. Hayır. Abisi var mı? Hayır. GTA 5 videosu çekiyorum. Hayır. Maske mi takıyor? Hayır. Keşke. Allah. Yanlışlıkla bir var. Keşke. Karakterin mavi saçı mı var? Hayır. Minecraft'ta mı? Yani çekeceğim. Minecraft'ta severim. Evet. Yeşil renkte mi? Hayır. Gerçek adıyla mı tanınıyor? Evet. Yok, hayır, hayır. Futbolda hayır. Hayır. Lance Redstone devre ne diyor? Hayır. Sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Evet. Adı senin adınla aynı mı? Evet. Hassasın.
Neyse, beni bilemedi arkadaşlar. Çünkü ben daha küçük bir YouTuber'ım. Hem daha abone falan az, o yüzden bilemedim. Şimdi arkadaşlar kimi soracağım? Futboldan tamam. Size söylemeyeceğim. Türk mü? Hayır. Türk değil. Hadi ya. Galatasaraylı mı? Hayır. Portekizli mi? Hayır. Şu an bir takımda oynamakta mı? Hayır. Ünlü mü? Evet var. Brezilyalı mı? Hayır. Hayır. Hiç Türkiye'de yaşadı mı? Yaşamamıştır. Mesleği bıraktı. Gerçek mi? Gerçek. Hala futbol oynuyor mu? Hayır. Futbolcu mu? Futbolcu. Herhalde değil. Karakterin teknik direktörü mü? Hayır. Futbolcu mu? Evet diyor. Kaleci mi? Hayır. 40 yaşından büyük mü? Hayır. Evet. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Real Madrid'de bir bağlantısı var mı? Var. Gallerli mi? Evet. Golf oynar mı? Evet. Bildi ya. Gareth Bale. Neyse, son futbolcumuz diyorum. Evet, Gareth Bale. Tamam. Reklam geldi ya. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Tamam. Bu ne be? Oyunu açtı bir yanlışlıkla. Biz oynamaya devam edelim. Neyse. Ne oyunmuş be arkadaş. Oynamayacağım, oynamayacağım. Tamam. Tamam. Şimdi ne sorsam? YouTube'dan tamam. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet.
Neyse. Videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Görüşürüz.